Ele romane, ele romane. Oğlum ne yapmaya çalışıyor?
Alişen ne yapmaya çalışıyor?
Ya duş alacağım.
Soğuk. Gerizekalı gitsene banyoya.
Banyo soğuk.
Oğlum sen mal mısın gerizekalı?
Ele
Böyle mi duş alacaksın Alişen elbiseyle?
Ele romane. Ele romane.
Oğlum kafayı mı yedin lan mal?
Baba!
Gerizekalı.
Soğuk duş. Sabunu koydum legene yar başıma ne gele. Hadi baba da bir de sen sırtımı kesele.
Oğlum bak döverim seni, gebertirim lan gerizekalı. Bu halin bu öyle şey.
Duş alıyorum.
Ya 2 dakika insana keyif veriyorsun, sonra ağzına sıçıyorsun ya.
Sabunu koydum legene gel de sırtımı kesele. La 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 la.
Sırtını sikerim bak. Gerizekalı mal. Bu ne hal?
Ah.
Gel keseyim gel. Gel keseyim pezevenk gel. Pezevenk gel. Gel. Sıçtı mı gel. Yettin de.
Niye annenden öyle başladı gerizekalı?
3'te 2. Ya niye ya niye? Şerefsiz gerizekalı niye?
Kapı açılmıyor.
Zeynep kapıyı kapat. Gel lan buraya gerizekalı Alişen. Parayı ver kız. Parayı ver çabuk. Parayı ver Zeynep. Vallahi sabunlu su bu ya. Gözlerim yandı gerizekalı. Ya niye?
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Ruhi. Tango Necla geldi. Ne çabuk unuttun beni Ruhi.
Oğlum şaka mısın lan sen gerizekalı? Kafanı gözünü dağıtırım. Değiştir şu üstünü git. Mal.
Tango Necla'yım ben.
Ağzını sıçarım seni.
Ne zaman?
Ne bu hal lan?
Kumandayı.
Ne bu hal Alişen? Oğlum sen şaka mısın? Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ruhi, geçen gün tango yaptığımızda öyle demiyordun.
Püh! Allah belanı versin senin, vallahi senin kafanı gözünü dağıtırım ha. Mal. Bakıyorsun öyle.
Özledim
Bak gözümün önünden git lan. Git vallahi elimde kalacaksın ha. Gerizekalı. Maymun musun sen? Mikrop.
Tango Necla'yım ben.
Hop sen ne yapıyorsun ya? Gerizekalı yavşak herif.
Yavşak herif mi? 30 bin takipçimiz oldu diye sana pasta aldık. Güzellik yapak dedik. Yüzün gülsün dedik.
Sen oldun amına koyayım, ben mi oldum?
İkimiz olduk.
Gerizekalı.
İnsanlar dedi ki babandan özür dile artık yeter dedi. Ben de pasta aldım. Ayıp ediyorsun ha.
Ya tamam hayret bir şey de ya bazen bu kostüm ne pezevenk?
İçeride ameliyattaydım az önce, o yüzden kostümüm böyle.
Ya hani şey saçmalama siktir git ya.
Tamam al şunu al, özür dilerim. Bu saatten sonra sana daha kışkırtma çekmiyorum. İnsanlar rahatsız oluyor. Alır mısın pastanı baba? Artık ben uslu çocuk olacağım.
Ben sana devamlı söylüyorum saati. Gerizekalı.
Bir... Aa.
Sikerim belanı ha.
Tamam ben sana...
Gerizekalı herif. Sikerim belanı ha.
Aa! Yandım ya. Baba sen ayıptır ha. Vallahi ayıptır ya. Bak bundan sonra hiçbir şey yapmayacağım ya. Sana pasta alıyoruz, güzellik yapıyoruz. Ulan biz bu mahalle için bedel ödedik. Bu saatten sonra memleket ya size ya bize dar ha.
Düzgün konuşun. Gerizekalı mısın sen? Alo!
Hani ben bu piyasada senin gibi gül görmedim ama sana iki tane almışız. Onun bir tanesini alabilir miyim geri?
Al, hepsi güllerin senin olsun oğlum.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Gözleri senin gibi bak.
Oğlum ne yapıyorsun? İnsanların ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Selamun aleyküm babuş.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun aslan parçası? Kumandayı ver bakayım.
Bak kafanı kırarım senin ha. Gerizekalı. Vallahi kafanı kırarım ha.
Ne yaptım ki?
Ya 2 dakika yüzlerime gelmiyorsun ya.
Tam ne yaptım şimdi onu söyle bana.
Ne bacak bacak üstünde babuş bilmem ne bilmem ne. Ne oğlum ya.
Ne yapak? Ne yapak bu evde?
Uyuz oldum bilmiyor musun benim ya?
Bu evde ne yapak? Ne yapak, sana hizmetçilik mi yapak? Kolonya mı tutak? Elini ayağını mı öpek?
Ya ne demek hizmetçilik be gerizekalı.
Al abi. Tamam al. Özür dilerim.
Ya istemiyorum ben kolay git.
Özür dilerim, sakinleş ya, kokla bak 10 numara kolonya zam gelmiş zaten. Oo mis mis mis. Vallahi mis.
Anasını sikeyim.
ما هو كل همه ازاي يرضيه يا طقطق.